Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Sevil'in Dunyasi <clears throat> YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben her gün misafirler oluyorum. Herkesi kabul ediyorum gayrı. Bugün de kim var? Çay yiyorum. Hatice teyzem 1, Mihriban yengem 2, Tuğba yengem 3, Bahar yengem 4, Esmoş 5, Sevil 6, bir de ben 7. Kamera çeken de Esmoş, konuşmuyor. Ramazan amcama da buradan selam olsun. O bizi her gün izler zaten. Ben ne çekiyorum can dostlarım? Gel Esmoş göster. Şöyle etine karışık göğüs köfte çöreği yiyeceğiz. Tuğba gelinin isteği ve şey üzerinden. Bunu bir niye çıkardım? Ya, dağıldı. Çok çekeyim diyor. Aha anam. Anne!
Hey.
Makinem yandı.
Ciddi.
Vallahi yandı. Bir de yandı.
Nasıl?
Sonra
Yo.
yandı anam.
Ama
Esmaş'a sor.
koktum. Yo, yanık değil o şey, kuvveti bitmiştir. Açık mı kamera?
Hı hı.
Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Dinlesin, dur dur.
Bir dakika bakacağım bir. Çok mu çok geldi ki? Anne yandı.
Niye yansın?
Anne yandı.
Yo, o yansa kokar. O çiğsi çok geldi ete. Döndüremedi.
Ama daha öyle ötüyor.
Neyse dur bakalım. Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Herkese hayırlı günler. <laughs> Yandı, dur bakalım yandı anne yandı. Hiç kokmamış. O iyice sonra kendine gelir. Can dostlarım, kalabalık eltim var. Eltimin gelinleri var. Hatice arkadaşım var, kankim. Ondan sonra misafirimiz var. Kırmızı etine 1 kilo göğüsüne kırmızı eti böyle çektik, köfte çöreğe yoğuracağız.
Şu ileğin içine koyuyor. Aman şuralarını.
Dur şey elimi yıkayayım.
Baharatlarını getireyim mi ben?
Burada baharatlarını karelleyelim. İçeride yoğuracağım.
Çekim çeken ses vermiyor.
Bilmiyorum çekim çekenin kim olduğunu. Sen hangi örtüyorsun da?
İkimiz geldik bugün. Şöyle kırmızı biberini atayım.
Git kız. <laughs> Aha aşağına düştü içinden. Ha?
Şöyle. Heh. Kimyonla karabiberi de bir anne.
Vereyim.
İçeride yoğurayım.
Kaçıcık.
İçeride yerler çıkmaz. %90 bir Hatice kankimle ben çıkarık. İyice yakından mı çekiyorsun beni?
Anne ama bir şey değil mi? Kimyon yok. Karabiber var.
Tamam işte getir, karabiber lazım zaten.
Tuz. Esmiş Hanım. Malzemeye göster. Ha. Unuttun mu çekmeyi çekmeyi?
Al.
Kaç.
Sofra bezini nerede kızım?
Ben getiririm.
Kirli olanı getir.
Öyle diyeceğim.
Yoğuracağım ya.
Ana acı şuradaki şey ama çin biberi.
Çin biberi mi? Dur ona göre şey edelim de isteyelim de.
He. Tamam.
Can dostlarım içeri gidiyorum, bunu yoğuruyum. Kızartırken neyim, tabak hazırlarlarken neyim, belki ilerleyen saatlerde kahve neyim içerken neyim buluşuruz.
Esmoş gelince gelir. Hadi.
Haydi bay bay. <laughs> Ortasına basacak. Çıkmazlar onlar.
Vallahi Mevlüt'müş. Ne, Osman'la Mevlüt beni pişirmiş. Şey,
Aman iyi olsunlar da iş.
Sesini kız.
Konuş.
Hatice arkadaşıma bakıyorum, iyi bakıyor bak. Bir bakayım Hatice arkadaşım. Bir bakayım.
Diyeyim mi?
Ha, konuş. Ha, bu buz gibi.
Oğluşum. Sevil arkadaşım ben gelir de kuvvete şuraya çekmez mi?
Ha.
Benim sevdiğimi biliyor, hastayım. Onda Sevil akşam bir yerde gördüm, bir canım istedi gece.
Sen bana telefon atsaydın ben yapar getirirdim.
Kendiniz.
Gece.
Mira bana şu elini bir şey olmaz. Aç şu bidonun ağzını.
Sevil arkadaşıma desem de diyorum, bitse de nasip kız işte bak.
Şurada yok. Her şey nasıl?
Her şey nasip.
Geldiğiniz günde yoğuruyorum. Şeylerin geldiği gün sen de getirtirim ben.
Dedin mi sen de gel götür bir şey edelim dedi.
Gider mi?
Diyor da öyle bakıyor. Allah razı olsun, yalnız koymuyorlar arkadaşım.
Dur bakalım. He.
Bir gün Miraman'a gelin çığırıyor gidiyorum, bir gün İmmanı bacım, ondan sonra öyle işte.
Bir gün Bahar.
Bir gün Bahar gelinim.
Bir gün Tuğba.
Camdan belli olmuyor ki. Güneş geliyor.
Geçen Bahar'la felfele yapıyordunuz.
Ben mi? He.
He.
Gece yine gideceğim Bahar'a bir gün.
Sen de.
Gel teyze.
Anne. Anne.
Selamun aleyküm can dostlarım.
Ha.
Hayırlı günler, nasılsınız? Sevil'in kanalına hoş geldiniz.
Ha.
Biz de bir yon Hülya'ya misafir geldik can dostlarım. Oturuyor. Tuğba yeğenim, Miraman'a gelin, Bahar gelinim. Allah razı olsun, yalnız durma teyze diye. Şehitler beni de aldılar gelirken. Ben geldiydim noksalığına da. İşte geldik oturuyor can dostlarım. Siz ne gördünüz, ne yaptınız?
Bırak gel. Yine bana bırak gel. Beni gösterme, onu göster.
Ne olayım ben?
Yemenim içte.
Sizler nasılsınız bacılarım?
Şu şeylerin arasına at böyle.
Hasta mısınız, sağ mısınız, nasılsınız?
Ha. Tamam. Ha.
Gelinler bana gülüyor. Bunlar utanır konuşmazlar ha.
Niye utanalım?
Ben alıştım iyice.
Bak.
Icık daha tat aklına.
İşte öyle kış günü can dostlarım geliyor gidiyor.
Azıcık da su getirsin.
Misafirlikte sizler nasılsınız bacılarım, analarım?
Ha. Nasıl şey diyor hatta kankimi gördünüz mü nasıl konuşuyor? Ayşe'yle selam sal.
Ayşe bacıma selamlar dışarıda. Akrabalarımıza, bütün dostlarımıza selamlar. Nutiya'ya, Miraman'a gelinim de burada. Nutiya, hayırlı günler.
Lütfiye kim?
Gümüş nene başım.
Aferin.
Ha he. Lütfiye Bölükbaşı böyle tanımazlar.
Ben öyle demem, bilmiyorum. Biz Nutiya dedik.
Dün ben oradaydım.
Koydu mu Nutiya?
Tuğba'ya saldığın penyeden lütüye bölük başı ben de istiyorum, ben Tuğba'yım.
Al anne.
Ona göre de Fulya.
Ona göre
Çıktın ya.
Tuğba azıcık dağıtayım bulgur.
Azıcık daha
Çok etli ama.
Getir. Fulya getir.
Aynen.
Şunu alın.
Etli, etli, etli. Çok güzel. Burada dünyanın kıyması şeyi var da.
Ermin'i görüyor musunuz? Öyle burnaklar.
Bu da Tuğba yeğenim can dostlarım.
Sevil'in iltisi.
Sevil'in iltisi.
Ermin. Gel anne.
Öyle işte can dostlarım. Bir yönde buradayız.
Babamın sevdiklerini yiyecek. Lütfü'ye Lütfü'ye
Kiyaşı emminizi tanıyorsunuz can dostlarım. Severek korde çörüğünü bir onu yiyeceğim.
Keşke size bir şey diyeyim mi? Keşke Kaşif dayımı daha çok çekseydim.
Sevil beni yolda bir saat beklettin sen o gün.
Keşke daha annemin kriz geçirdiği gün. Ne yapacaktın gelince gideydik ki.
Hatice daha çık dışarı dedi. Şey aldım, komşuyu aldım, orada çekelim dayımla yiyelim.
Daha bir de hepsini çektim, soğanı sarımsağı çektim, orada yoğuracağım sade.
Bulut bak hele. Bak hele. Bak hele bir YouTube aç.
Allah'ım dışarıda yarım saat bekledim. Oo, yapıyor mu bana kızım? Ondan sonra gayrı içeri girdim.
Asmış.
Köyümüzün masası korulur badem gözlü de. Keşke gitseydim de gelseydim olur gayrı.
Efli, efli ne bu? Efli'nin şeyi alırız annem.
Keşkeleri yaşamadan.
Kız çorbayı bir kıstır kıstır.
Telif alırız. Unuttuk bak biz lafa daldık.
Tuğba, Ayşe, Sevil üçümüz gideceğiz. Hatice abla çıkma durma,
Ceza mı alıyorsunuz öyle?
Hı hı.
ben seni alayım
Müziğini.
Başkasının müziği ya, onu kullanmış
dedi.
Başkasının müziğini kullanmış oluyor.
oluyoruz.
Ayşe da geri dönmedik abla yolda bekleme.
Hadi yapalım.
Biz gelemedik şöyle şöyle deseydi Sevil.
Sevil kale.
Ben yolda gelen geçen arabaların içinde bekledim.
Tabii hele bir bakayım ben tadına.
Bana bir araba geldi. Annen ambulansa aldılar, kalp krizi geçiriyor dedi.
İyi çek.
Ben de Ayşe'ye telefon açtım apar topar.
Tuzsuz.
Getireyim.
Pişmiyor.
Karabibersiz.
Yürü karabiberle tuzu getir.
Bir de bakarız anne.
Hı hı, güzel.
Şunu bir
Azını pişir, biz çiğ severiz zaten.
Yiyelim.
çocuğumu bir iyileştireyim de çevir.
İşte pişirme uğraşma.
Neyse.
Ha.
Vallahi çiğ.
Yerken pişirsen yersin, biz çiğ severiz Fulya.
Şaşır.
Ha.
Vallahi.
Pişirsin, ben pişiririm.
O kılıcığını ince sıkar.
Esma çocuk horluyor muydu?
Yaş ömürlerini bilir onlar. Merve'ni orada çektiydik.
Emin misin?
Hangi çocuk?
Rafettin kanalı da çekti.
Ben de çekmişsin senin evde.
Yo yo, görünmüyor.
Nasıl konuşmuş, nasıl ağlamış.
Bulgur tamam mı?
O gün de bir sürüydü tamamıydı.
Tamam.
Bir sürüydü de hep
Karabiber mi
Asmiş.
kestiydim.
getiriyor?
Asmin.
Tuzuna karar ver.
Tamam.
Bye bye. Ha?
Bir de bana diyor tamam.
İşte durumlar öyle can bacılarım. Baba gitti, ana gitti, kaynana kaynata gitti. 50-55 yaşında öksüz kaldık. Kimsemiz yok.
Hasta gibi duruyor.
Öyle işte can dostlarım.
Üstüne bağısına de sürüler içinde sürmeli koyun gonca görümcem gitti de.
Onu diyemedim. Ona bir cilis yanıyorum Tuğba vallahi.
Aynı benim dediğim. Abime gün geçtikçe ef oluyor.
Aynen. Yakıştıramıyorum aynı İzzet'in Gonca'ya aynı. Hiç üstüne düşüremiyorum Sevil.
Genç oldukları için.
He.
Ey oğlum ey. Annesi ağzına şey.
Hastalığım
Neredesin? Şişiyor çocuk mu? Tüyler çekmesin gebertirim.
Hı?
Açtın mı?
He?
Ne zaman?
Daha iyi. Tamam.
Göster.
Olmuş.
Şunlar poğaça, şunlar börek, şunlar irmik tatlısı, şunlar kurabiye de. Can dostlarım de. Konuş kız. Ha, şurada da dolma var.
Oldu mu? Dolmadan mı var?
Hı hı. Dolma dolma.
Hı?
Armıyor mu?
He?
Senez. Uyanık mı?
Hı.
Kazın çıktı mı?
Bilmem ki. Annem uğraşıyor.
Zor çıkarıyor gayrı.
Can dostlarım böyle şey oturacak. Niye böyle ettin demek şeye. Desmuş şiir surası yapacak.
Niye sofrası yapacağız?
Tam bunun işte.
Sen bunu al, ben şu köfteleri çıkarayım.
Tabii sana ellerini göstereceğim bir. Sağına soluna bak. İyi, tamam. Esmoşcuğumuz şeyde çalıştığı için laf sayıyorum. Şeyliği unutmuşsun diye. Ev hanımlığını. Nerede çalışıyordun Esmoş?
Sana da
Serada. Ne iş görüyordunuz? Anlat bakayım.
domates topluyoruz sebze.
Başka? Şunu dönder, daha o iş dönmedi.
Başka daha yok.
Şu tarafa dönder.
Dur, altı kızarmamış.
He, öbürüne dönder. Çayımız da böyle. Abo.
Ah.
Yanlışından ittim Esma olmuş. <laughs> Ama bir şey yok. <laughs> Olur.
İyileşince yeter. Şunlardan göçlüyor. Şeyle koyayım da laf etmesinler, eliyle koyuyor diye.
Ya senin temizini mi bulacaklar? Şöyle döndüreyim, şöyle göstereyim bari. Suyumuzu az sonra kaynadı kaynayacak.
Sobaya götürüvereydin çayını.
Dur kaynasın da. Sobada öyle ateş yok, kaynatacak.
Hı. Aman güzelsin.
Ah. İyi ne ordun Esmoş, anlat.
Aynı.
Hayatın nasıl gidiyor?
Aynı çalış çalış gel.
En iyisini seyrediyorum vallahi, bak nasıl ayaklarının üstünde duruyorum. Bizim takipçilerimiz kendi ayaklarının üstünde duranlar severler. Çalışana. O hesap.
Çalışan herkes sever. Yeter. Para isteme benden, buz gibi su varım senden. <laughs>
Kendi paramı kendim kazanıyorum, istediğimi kendim alıyorum de.
Hı hı. Aynen.
Aman amcam yine alıyor, sanki istemediğini alma olur mu? O ayrı da. Kendi çalışma daha ayrı. Hey, ben de atıyorum. Kaç aydır çalışıyorsun Esmoş?
Dörde döndü.
4 aydır. İyi, maaşın da iyi.
Hı hı.
Kaç milyar?
30.
30 milyar. Mesaiyle beraber.
Hı hı. Mesai. Hı hı.
Allah daha çok versin. Altın alıyorsun değil.
He.
Kaç ettin? Çok oldu mu?
Söylenmez. <laughs>
<laughs> Kendi altınımı kendim kazanırım de.
Tut. Tut çıkarayım şunları.
Kendi altınımı kendim kazanırım de. Ne oldu, dilini mi yuttun başka zaman? Sen benim gibi çatı çatı konuşun, hiç hünerleşme.
Yok kız. Al. Nasıl kızardı? Çıtır çıtır kızardı da çığ sevmezler. Bizim hanede örnek biliyor musun?
İyi.
Annem tripodu getirseymişmiş.
Yağ yandı ya.
Yağı aldım.
Ne aldı?
İçinden.
Ha, hele benden bu niye böyle çabuk kızarmış diyor. Bir patlak yağı boşalttı içine.
<laughs> Olmuş market günü. Ondan boşalttım. Mesela başka zaman ıcıcık ıcıcık yapardım. Tut da bardaklarımı döşeyim. Sen şöyle göster de şunu. Çok konuşanlar sesini annen sanıyorum.
Nasıl kızardı?
Ha?
Nasıl kızardı diyor.
Vallahi ben de normalde kahvaltı yapmazdım ama bu şöyle menemen istedi. Ondan menemen yedim sabahla. Normalde misafir gelecek zaman ben de yemem. Dünden böyle böyle çok değil böyle miydik ki? Dün de misafirim vardı. Bugün de var. Yarın yok. Yarın dinleneceğim. Dinlenmeyeceğiz mi?
Belli olmaz, akşam haber veriyorlar ya.
He, kimseye de çıkmam vallahi. Herkese buyurun gelin diyorum. Herkes şeysinden geliyor. Dur sayıyorum. Hacca gelin. Miraman'a gelin. Bahar gelin. Tuğba gelin. Esmoş gelin. Cümleten selamun aleyküm tekrardan can dostlarım. Dur şunu da dolu dökeyim de Esmoş. Annem altı içiyorum dedi ya, altı olacak. Şöyle kahvelerimizi içeceğiz. Tuğba geceme teşekkür ediyoruz. Çiğ çekmiş, çektirmiş. Kahve çektirmiş gelmiş. Gelirken sıcacığımışmış. Nasıl iyi kokuyor vallahi. Bir de yanında yerim diye bandırma kestirmiş. Şöyle Tuğba yengemin şeysine sağlık, kesesine, bereketine.
Neymiş
Biliyorsunuz Tuğba yengem de çalışıyor. Hadi Esmoş. Esmoş sen utanmaz mısın? Bu işi nereden belledin? <laughs> Vallahi çekmem böyle yemin bak ekmek çarpsın diyorum.
Çekiyor.
Anam ekmek çarpsın diyorum. O çiğ misin kafir misin? Oha hiç yok daha onda.
Biliyorum dökeceğim.
Dökecek mi?
He.
O dağlarından dura dura aynı şeyi mi alıyorsun?
Yok.
Almayın mı?
Onlar benden alıyor.
Kesin sen aldırıyordur orada. Esma orada bir güzel bir kız var sürekli çoğu durum atıyorsun ya. O kadar hoşuma gidiyor benim. Hani şeylere benziyor. Sana yazdırayım mı geçen ben? Gittikçe şunlara benziyor diye.
Bilmiyorum ki.
O kıza benziyor. Onlara benziyor. O kıza benziyor diyorsun. Kim arıyor? Babam arıyor.
Şey tüpü yok.
Baba. Baba eve mi gittin? Baba bura gelecektik. Baba. Neyle gittin? Ne ama baba burada duracaktı. Ben yemek hazırlayacaktım akşama. Niye? Tam gelme, ben getiririm seni. Ya yayan gibi nasıl geleceksin? Daha misafir var, kahve içiyor. Kahve içecek.
Şey.
İyi hadi.
Değil, motor var bizim, motorla gelsin.
He motor. Baba. Tuğba'nın motoru kapıdaymış.
Yaptırmıştı, yaptı.
Yaptırmış. Icık kahve kahve içecek. Hadi. Hep böyle diyor bu adam.
Şunu kapat yeter ya.
Ya daha ne ördük de yeter.
O zaman tüpü ya.
Tübüm yakın. Ben şimdi geri üçlüyüm getireceğim. Şeyi onu kaybettim. Çakmağım esmoş. Bakayım ona bir şöyle kaldır. Kaşına yukarı kaldır.
Daha olmadı, dökeceğim de.
Tut bakayım da. Şöyle tut da ben üçlü priz getireyim de yakayım. Benim çakmağımı geliyor geliyor.
Kız git içeriden çakmak bul.
Çalıp gidiyor. Evde çakmağı kim dur diyor. Çakmağını kim ne diyor.
Daha olmadı ki.
Daha bir çakmağını veriyor, geri götürüp gidiyor. Getir bakayım Esmoş. Şimdi şey tükenmez. Ben bunu var ya bilmiyordum. Üçlü prizm şey yok ya burada. Bakınca. Tamam. Demokrasi de tükenmez can dostlarım.
Şurada sarilla var mı?
Ne yapacaksın sen öyle?
Kafe.
Ben öyle içmem. Güne çıkarma.
Nasıl güzel oluyor manyak.
Ne?
Nasıl güzel oluyor.
Öbürü bir diğer de.
Ha. <laughs>
Bir diğer de hadi de.
Değil mi?
Can dostlarım şöyle bulaşığı da topladık. Kahveleri dökerken görüşelim. Şey ben de şu bulaşığımı yıkayıvereyim. Icıcık zaten. Esmişicik altını dur kısalım da. Ben bulaşık şitme anca olsun. Hadi can dostlarım. Dokerken görüşelim. Can dostlarım ben şöyle bulaşığımı yıkadım. Yudum bir şey kaldı. Ondan sonra bundan daha da suyum temiz. Kahve taşıyor mu? Ha şey kahve fincanları yıkayacağım şöyle. Esmoş Hanım kahvelerimizi yaptı. Esmoş iyi bir söz söyle kahveye yönelik. Köpüklerim de. Hadi.
Ne bileyim.
Hadi sen iyi söyle.
Aklımda yok ki.
Ne oğlum köpüklerini hep dağıttın tepeden döktün de.
Ne öreyim? Davulmaz o.
Hadi bakayım.
Gayet iyi oldu, yeter.
İyi oldu.
Anca.
Hadi söyle de onu da ben içeyim.
Şöyle şunu koyayım. Kız ne bileyim ben kayfiyanın sözü mü? Sözcü müyüm ben?
Niye defterin yok muydu? Şimdi bana çittirme.
Kayfene ilgili mi yazıyordun?
Sen.
Bir fincan kahve, bir fincan.
Kahve, bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı olur. Ama kıymet bilenlerle içilir can dostlarım.
Al.
İyi.
Al. Şu da akşam herifine, babana.
Herifim misin?
Evet. Haydi.
Hadi can dostlarım. Şöyle. Hadi bay. Miraman yenge.
Tekrardan selamünaleyküm can dostlarım. Bugün ne çektik, ne ördük? Abo, Armin bastı bağırtıyı, Ayaz bastı bağırtıyı.
Görüntüyü değil. Dur bakayım şöyle.
İyi çekmiyor mu?
Ha tamam, ince oldu.
Can dostlarım, gelen hediyeleri de şöyle göstereyim. Sırtı da hediyeliymiş. Şunu Mihrimah'a gelinim getirmiş.
Heye.
Şöyle. Ayaz'a.
Kumandaya basıyorum. O da Miraman yenge koymuş. O poşet Miraman yenge ne öylece.
Şu makarnaları şehirler de mi o getirmiş?
Heye.
Şöyle bir de yazma getirmiş kızıma. Nasıl tatlıymış şimdi. Armin getir de şey edelim annem, gösterelim. Getir. Bu şeyin.
Ana onu çek de Sevinç ablanın aldığı takımı da gösterelim. Onu göstermedik. Kadir ablanın aldığıyla. Bak nasıl hoşuma gitti.
Şu da yaza şey derdi, bak hele nasıl tatlı.
Nasıl hoşuma gitti o benim.
Can dostlarım, bunu da yaza anca büyürdü. Bunu da Bahar gelin getirmiş şöyle.
Bahar yenge.
Ama pek tatlı.
Nasıl güzel. He.
Oğluma da bir yakışır, bir yakışır sarı kabağıma.
O da sarı ya.
Sarı kabak bu şöyle. Bunu da Bahar gelin getirmiş.
Tuğban gemi takımında geri saldık. Yanlış takım getirmişler.
Can dostlarım, bizim eltim Tuğba Aksaray'daydı. Bana telefon açtı. Giderken Esmoş'u da götürdü. Sandığın üstünde de takım var. Onu da al demiş. Biz de getirdik. O da yanlışmış. Takımı geri götürdü gitti. O takım almış. Ramazan amcası da ne almış? Can dostlarım. Şöyle Ramazan amcasından Hüseyin Ayaz'a gram. Teşekkür ederim kaynım. Allah daha çok versin. Kesene bin bereket olsun.
Aynen, teşekkür ederim amcacığım, bitecik amcam.
<laughs> Şöyle gram şiitmiş. Göndermiş. Çocuğa götür gram tak demiş.
Aslında diyor, şey diyor, bu gram şeyin diyor, noksalığında da kalacağımışmış Armine.
Armin'in diyor.
Noksalığında da çalışıyor, benim iltim çalışıyor, eltim çalıştığı için bugün izinliydi. Akşam aramış beni. Ben de gidelim dedim. Normalde akşam geleceğiydi. Onu da gelemedi.
Çakalın mı sürttün baba?
O yüzden hem takım almış.
Ey!
Ceketli, yelekli, iç içinde kışlık şeymiş.
Onu civilden almış.
He.
Ben diyor civil malı koydum, bunlar pazar malı getirmişler bunlara, kızıyor.
Ondan sonra şöyle bir de gram geldi. Sağ olsunlar, var olsunlar. Keselerine bereket olsun.
Yarın buludumun düğünü olduğumda ben de sallarım bir gram altın.
Kuzum, kuzum,
Annem.
Yedik içtik, kahvemizi de içtik. Onları uğurladık. Kuzum. Nihayet Ayhan kardeşimizi getirdik. Ta eve gitmişmiş, evden geri getirdik.
Kıza videodaydık zaten aradığımda.
Eltim benim evimin yanında. Motorlar da evdeydi. Motorun anahtarının yerini dediler, geri getirdik onu.
Yani tut da o hediyeleri getireyim de onları da gösterelim. Şöyle Armin'i çek ben getireyim. Ben göstermem.
Armin. Armin. Bak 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 bak. Her yer oyuncak. Daha da toplağı yok yine de. Amanı. Göstermedim herhal.
Daha bir de çiğcisin kaç senedir. Bir belli demedim. Bunu Semiş abla almış. Amına abla deyince kızıyor Semiş.
Bu da dünkü misafirleri. Bunu da Semiş kızım almış. Semiş kız diyemedim. Semiş kızımın da kesesine bereket. Bu da Armin'ime. Şöyle. Onlar da dün vardı. 2 gündür Fulya'da full misafir var.
Kız bırak.
Dur anne.
Anne verme. Onu da Kader abla almış.
Kader ya. Bunu da Kader kızım almış. Kader kızıma da teşekkür ettik. Onun da kesesine bereket olsun. Bu da Ayaz'ımızın seneye giyer. Seneye sonbaharda giyer.
Hı hı.
Tamam al al. Al. Al kuzum al. Aman diyeyim. Ey. Eltim kahvesini hem çektirmiş gelmiş.
Bandırmanı hem kestirmiş.
Aksaray'da. Bana telefon açtı. Ben de vallahi seni aramış. Sen utanmışsın. Bir şeyim istememişsin.
Yo bir şey istemem dedim.
He beni aradı. Şunu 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 ne yapayım? Ben de canı ne istiyorsa Tuğba ben karışmam dedim. O da onlardan şey etmiş. Ey kız.
Onun o. <laughs> Hı. He onun. Hadi anne kapanışını yap.
<laughs> Fulya Bahar yengem var ya, babana şey götürüyordu. Asil buludu. <laughs> Bu babanı gördüğünde o da çocuk gidiyor ya, dede dede hı diyor. Yani getirme onu yanına diyor.
Hı.
Can dostlarım bir fena bir fena ne motorla oynattırdı. Çocukları yüzde indirdi. Ellemem benim hiçbir şeyime diyor. Ayaz'a da elletmiyor. Varıyor şöyle dikiliyor tepesine. Bacı canlar akşam oldu. Hadi kalın sağlıcıyla. Bugün de videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese hayırlı akşamlar can dostlarım. Hadi kalın sağlıcakla.